Herkese merhabalar sevgili Kova Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım sizler için kartlarımız neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayın. Evet, şöyle toparlayalım kartlarımızı, karıştıralım. Sevgili kovalara en doğru, en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Evet, bu hafta kovaların hayatında neler olabilir? Neleri bilmeleri gerekiyor? Kova Burcu. Evet, sevgili kovalar, seçimlerimizi yapalım. Kova Burcu olası gelecek. Nasıl bir hafta olabilir bu hafta? Evet. Kova arkadaşlarımı bu hafta neler bekliyor? Kova Burcu. Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? İlk kartınız majör bir kart çıktı bakın. Denge. Evet. Evet, denge kartı bir ölçülülüktür arkadaşlar. Hani çok abartıları sevmez. Her şeyin dengede olması gereken bir zaman dilimi sanki. Sanki bu hafta o dengeleri sağlıyorsunuz bakın hayatınızda. İçsel dengeleriniz olabilir. Hani bazen biz kendi içimizde de biliyorsunuz iniş, iniş çıkışlar yaşıyoruz. Belki bazılarınız için bu iniş çıkışlar gerçekten içsel olabilir. Duygu dünyanızdaki karmaşa, karmaşalıklardan e, mütevelli olabilir arkadaşlar. E, burada biraz sanki bu zaman diliminde o kuramadığınız dengeleri kuruyorsunuz. Bakın denge nedir? Ölçülülüktür. Yani her şeyin biraz daha yoluna gireceği, her şeyin biraz daha ölçülü olacağını, abartıları sevmeyen bir karttır. O yüzden sanki o dengeler hayatınızda e, bir şekilde e, ayarlanacak. Hani ne üstlerde olacaksınız ne aşağıda, tam da böyle orta yolu bulacağınız bir zaman dilimi. Tabii orta yolu bulunca da kendinizi biraz daha his, e, iyi hissetmek, o dengede olmak, o dengeyi yaşamak belki size gerçekten bu hafta iyi gelebilir. Aynı zamanda uzlaşmaları temsil ediyor. Hani e, sıkıntılar varsa, anlaşamadığınız kişiler varsa bunlarla alakalı biraz e, o dengeleri tutturmak. E, fikir ayrılıkları varsa o fikir ayrılıklarının bitmesi anlamında anlamına da geliyor arkadaşlar denge kartı. Evet, tabii denge e, hayatımızda çok önemli bir unsur. E, her şey, e, bu dünya bile bir denge üzerine kurulu olduğu için o dengelere biraz dikkat edin. Bir bakın bakalım hayatınızda dengede olmayan, uçlarda mısınız, e, abartılı mı yaşıyorsunuz? Bunlara bir dikkat edin lütfen. Evet, kartı da okuyalım bakalım. Sıra dışı bir şey yaratmak için kendi fikirlerinizle başkalarınınkini harmanlamak. Başarılı uzlaşma. Çeşitliliğin gücü, öz denetim, sabır ve denge. Evet, sanki dengeler kuruluyor arkadaşlar. Hani biraz sabrederek, biraz sebat ederek aynı zamanda. Aa, ikinci kartınız da majör bir kart. Ermiş kartı. Ermiş kartı içe dönmektir. Kendi kendine kalmaktır, izole olmaktır. Biraz böyle çok fazla kalabalığın içinde olmaktansa biraz kendi özüne, kendine dönmektir Ermiş kartı. Sanki siz de bu enerjilerde olabilirsiniz. Belki ihtiyacınız olabilir arkadaşlar buna. O yüzden biraz kendi içinize sanki çekilmek. Ha, bu bir spiritüel anlamda içe dönmek olabilir bazı arkadaşlarım için. Hani o yolda yürüyorsanız özellikle spiritüel anlamda. Belki hani meditasyon yapmak, dua etmek, inançlarınız doğrultusunda biraz e, kendinize sanki zaman ayırmanız gerekiyor arkadaşlar bu hafta. Sanki size iyi gelecek ya da e, alacağınız kararlarla da olabilir bakın. Evet, biraz kendinize dönerek bir şeyleri düşünmek, e, huzurlu bir şekilde, sakin bir şekilde. Hani bazen hayatın karmaşasında çok yoruluyoruz. Kendimize bile vakit ayıramıyoruz. Tabii bu kartın spiritüel yanı da çok e, önemli. E, ya spiritüel konularla bir tefekkür, bir sakinlik hali size iyi gelecek. Hani çok sıkıntıdaysanız ve bir şeylerle çok uğraşıyorsanız biraz kendinize dönme zamanı, biraz tek başına kalma zamanı. Evet, burada dediğim gibi vereceğiniz kararlarla da bir öngörü kazanabilirsiniz aynı zamanda. Çünkü bazen karar aşamaları oluyor. Ermiş kartı bunu da söyleyebilir. Ya spiritüel e, alemde ya da e, kendi içinizde ya da alacağınız kararlarla biraz izole olup biraz insanlardan uzaklaşıp biraz kendi kendinize sanki dönüyorsunuz. Ermiş kartı tabii bir kişiliği de temsil edebilir. Hani bazen Bir rehberi de temsil edebilir. Zaman zaman danıştığınız bir kişi olabilir bu. Spiritüel konularla haşır neşir olan bir kişi olabilir. Belki yani ondan rehberlik alıyor olabilirsiniz. Tabii bu kişi siz de olabilirsiniz. Çünkü e, bu uyanıştan sonra, özellikle pandemiden sonra spiritüel anlamda da kişiler artık kendini arıyor. E, o yüzden böyle bir tefekkür, böyle bir sakinlik hali de olabilir. Kartı da okuyalım bakalım. Diyor ki, huzurlu meditasyon ve anlamlı bir tek başınalık içinden, içinde geçirilen zaman. Başkalarına örnek olarak parlayın, spiritüel bir danışman arayın veya olun. Kendini keşfetme. Tam da sanki böyle kendinizi keşfedeceğiniz bir zaman dilimi arkadaşlar. Evet. Bakalım üçüncü kartımız neymiş? Arkadaşlar, Aşıklar kartı. Üç tane majör kart çıktı kovalarda. Ee, tabii ki e, majör kartlar hayatımızda biraz daha majör değişimlerdir. Sanki sizin de zaten bir yılı da bitirdik biliyorsunuz. Tabii e, bu yıl hayatımıza başka enerjilerle geliyor. Sizde de büyük değişim dönüşüm enerjileri var sevgili kovalar. Denge kartı, ermiş kartı, arkasından da ilişkilerle alakalı çok güzel bir döneme giriyorsunuz sanki aşıklar kartıyla. Hani ruh eşiniz olabilir, e, belki hani şu anda hayatınızda biri yoksa ruh eşinizle tanışabilirsiniz. Ya da hayatınızdaki kişi belki sizin ruh eşinizdir. Bu da olabilir bakın. Ya da şu anda hiçbir şey yoksa, yani hayatınızda yalnızım diyorsanız yeni bir e, ilişkiye adım atmak olabilir. Evet. Burada aşktan yana çok güzel mesajlar veriyor. Tabii aşıklar kartı bir mutabakat olduğu için e, sevdiğin işi yapmakla da alakalıdır. Hani iki kişi bir iş kurup e, bir adım da atabilirsiniz. Yani hem ilişkilerde hem e, iş anlamında yeni adımlar atılabilir arkadaşlar aşıklar kartıyla. Birbirinize derin duygular, e, derin duygularla gelmek, e, belki aklınızda hiç yokken yeni biriyle tanışmak. Bakın burada eller kavuşuyor. Bir kavuşma var. Ha, belki ayrı olan arkadaşlarım için de yeniden bir araya gelmek olabilir arkadaşlar. Hani belki ayrıldınız, aranızda bir şeyler oldu, uzlaşamadınız. Bu yüzden e, fikir ayrılıkları yüzünden olabilir. E, tekrar e, bir araya gelme durumu da olabilir. Yani birbirinize bir şans daha verebilirsiniz arkadaşlar. Okuyalım bakalım. Gerçek aşka ve derin samimi ilişkilere kucak açın. Evet, bir ilişki geliyorsa arkadaşlar sanki bu sizin için çok hayırlı bir ilişki olacak. Yüreğinizden seçim yapın diyor bakın. Yüreğinize sorun, içinize dönün. Burada da bakın bir ermiş kartı vardı. Sanki ilişkilerle de ona göre hani kendi içine dön, ona göre e, kararlarını ver diyor. Ve denge var. O kadar güzel çıkmış ki sanki artık ilişkilerde de dengesizlikler varsa o dengeler de bakın yerine oturuyor aynı zamanda.
Ee, ve tabii burada bir şifa enerjisi de var. Hani şifada olmayan, belki ilişkilerde bir şifalandırma olabilir ya da hastalıklarınızla alakalı, rahatsızlıklarınızla alakalı durumlar varsa onlar, onunla da alakalı bir şifa durumu e, söylüyor bu kart. Sağlıklı olmak veya bir hastalıktan kurtularak iyileşmek. Evet, çok güzel çıktı kovalar. Devam edelim. Evet, bakın burada da ermiş kartı gibi ayaz kartı var. Durgunluk, pasiflik, içe dönüş. Yani biraz kovalar hayatında bir şeyleri sorguluyor sanki arkadaşlar. Bir şeyleri sorguluyor, kararlar veriyor, o dengeleri kurmaya çalışıyor. Bazen biliyorsunuz her şey dengeden çıkıyor. Sıkıntılı durumlar yaşıyoruz. O yüzden sizin biraz sanki bir şeyleri görmeniz lazım, farkında olmanız lazım ki denge kartıyla da sanki bunları yapabileceksiniz. Biraz kendinize dönmek, biraz düşünmek, ne bileyim belki aile hayatınızla, belki iş hayatınızla alakalı da olabilir bu. Biraz pasifize olup, durgun olup biraz hayatı yavaşlatmak öneriliyor size bakın. Devam edelim. Aa, çok güzel çıktı. Yusufçuk kartı e, maddi ve manevi yükseliştir arkadaşlar. Kovalarda ciddi bir yükseliş var spiritüel anlamda. E, hem maddi hem mana dünyasında çok güzel. Yani ikisinin zaten dengelenmesi gerekiyor hayatımızda. Hani ya çok e, materyalist olmak değil ya da çok fazla ruhani değil. Çünkü bu şu anda üç boyutlu dünyada olduğumuz için e, buranın da hakkını vermeliyiz. O yüzden iki tarafta da sanki böyle biraz içinize çekilirseniz, biraz bir şeyleri hani e, düzenlemeye ihtiyacınız var gibi hissediyorum sevgili kovalar. Ve bununla da alakalı dediğim gibi hem maddi hem manevi bir yükseliş Yusufçuk kartıyla sizi bekliyor. Ruhsal tatmin diyor bakın. Ve planlı adımlar. Biraz da böyle adımlarınızı önceden düşünüp planlı adımlar atarsanız çok değerli. Her şeyle alakalı olabilir. İşinizle alakalı olabilir. Ne bileyim başka konularla alakalı olabilir. Adımlarını akılcı ve planlı at diyor burada size kartlar. Evet, kapı kartı diyor ki resmi evrak. Ee, bu zaman diliminde hani bazen e, resmi dairelere işimiz düşüyor. Böyle durumlar olabilir kova arkadaşlarım için. Bir resmi evrak almak için e, gitmek olabilir. Ve bakın burada da bir inziva dönemi var. Yani burada hep inziva, kendi kendine kalma, yalnız kalma, dengeleri hani biraz böyle oluşturma enerjileri var sevgili kovalar. Siz de sanki e, bunları e, yapmanız gerekiyor. Ya da gerçekten e, içinizden de bu geliyor olabilir bu hafta. Kendinize çekilmeniz çok değerli olacak. Biraz inziva, biraz kendini bulma, biraz durgunluk. Bakın hep aynı mesajları veriyor hemen hemen.
He, hayatınızda bakın bir mahkeme de olabilir. Yaşadığınız şu anda reel bir mahkeme. Ee, çeşitli davalarla alakalı. Boşanma davası, velayet davası, ne bileyim hukukla alakalı bir şeyler olabilir. Ee, burada da belki onun sonuçlarını alacağınız durumlar da olabilir arkadaşlar kapı kartıyla. Evet, yani biraz da diyor ki ektiklerini biçeceksin bu kart. Aa, çok güzel çıktı. Mutlu tesadüfler. Yonca kartı. Evet, yonca e, tabii sembolik olarak e, hepiniz de tahmin ediyorsunuzdur. Şanstır, fırsattır, başarıdır. Ayağınıza gelen tesadüflerdir. Yani o kadar güzel mesajlar verdi ki daha başarılı bir zaman dilimine giriyorsunuz sanki yonca kartıyla. E, şans sizden yana, talih sizden yana. E, sanki sihirli bir zaman dilimi. Bakın burada yoncalar uçuşuyor. Bir yonca değil birkaç yonca. Sanki birçok e, şans, teklif bir arada olabilir. Çok talihli bir zaman dilimi. Evet, belki iş anlamında, kariyer anlamında olabilir sevgili kovalar. Bazılarınız için hani neyi istiyorsanız, yani benim şansım hangi yoldan açılacak? Bir, keşke hani ne bileyim belki ilişkilerde olabilir, belki iş kariyerde olabilir. Şanslar, fırsatlar sizinle ve sanki neye elinizi atarsanız zafer sizin olacak. Hem zaferi hem iyi dilekleri, şansı ve başarıyı temsil ediyor. Evet, diyor ki kartımız şimdi ve burada. Yani diyor ki şimdi ve burada kal. Geçmişte değil, gelecekte değil, anı yaşamanız öneriliyor arkadaşlar. Tabii e, bu durumu her zaman yapamıyoruz. Bazen e, gelecekte neler olacak diye o anın enerjisinin içinde olamıyoruz. E, ya da eskide kalıyoruz. Yani e, belki her şey olmuş bitmiş, biz hala onun enerjisinde kalıyoruz. O yüzden şu anda kal diyor, anda kal diyor bakın. Anda kalarak e, e, ne geçmişi ne geleceği düşünerek değil de anda kalarak böyle biraz kendinize dönmeniz, özünüze dönmeniz çok değerli olacak. Evet, burada past ve future diyor. Yani geçmiş ve gelecek. Sadece anda kal diyor. Evet, anda nasıl kalınır? Meditasyon yaparak kalınır. Hobileriniz varsa e, hobilerinizle ilgilenerek olabilir. Yani bir şeylerle uğraşmak, hobilerle uğraşmak da bir meditasyondur arkadaşlar aynı zamanda. Evet, hazırlıklı kartı diyor ki sanki bir şeylere mi hazırlanıyorsunuz? Hani bir şeylere hazırlıklı olmak anlamında e, sanki hayatınızda yapacağınız şeyler, alacağınız aksiyonlarla alakalı biraz hazırlık aşamaları olabilir arkadaşlar. Ve diyor ki ve buna hazırlanırken de e, Aslında hazırsın diyor. Kendine güven diyor. Yani hayatınıza neyi geçirmek istiyorsanız şu anda, neyle uğraşıyorsanız hazırlık yaparak, düşünerek, fokuslanarak sanki o amaçlarınız doğrultusunda gitme zamanı. Formda ol, kendine güven, hazırsın diyor bakın burada. Evet. Deniz kızları ve yunuslar. Bakalım ne mesaj verecek kovalara. İlahi sihir kartı. Aa, sihirli bir zaman dilimine mi giriyorsunuz acaba? Şu anda durumunu fazladan, bir dakika, şu anda evet durumunu fazladan sihirli enerji kuşatıyor. Mucizeleri bekle diyor bakın. Çok güzel. Evet. Mucizelere e, inanın, e, sanki e, bu zaman diliminde o mucizeler size gelecek sihirli bir şekilde arkadaşlar. Evet, eriller ve dişiller. Bakalım ne diyor? Eril enerji ve dişil enerji. Evet, eril diyor ki gayret kartıyla içinde bulunduğumuz durumdan ikimiz için savaşıyorum. Yani bir şeylere gayret ediyorum. Hani içinde içinde bulunulan durum nedir? Belki ayrılıktır, belki bu e, kavuşamamaktır ama bir şeyleri yapmak için arkadaşlar e, eriller sanki gayret ediyor. Evet. Ha, ayrıca mesajlarınızı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Bekliyorum her zaman için beğenilerinizi ve mesajlarınızı. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Ha, şunu da söyleyeyim. Ocak ayının genel Arkadaşlar yorumlarken ekran kapandı. Ne oldu bilmiyorum. Tekrar devam ediyorum. Nerede kalmıştık? Evet. Ee, Ocak ayının genel tarot yorumlarını bitirdim. Onları da kanalımda bulabilirsiniz. Ve dişil enerjinin de mesajını okuyalım bakalım. Yol kartıyla diyor ki dişil enerji: hayatımda değişiklik istiyorum. Sanki yeni bir yola gitmek isteyen, biraz sanki bıkmış, biraz yeni bir yol arayan da bir dişil enerji var arkadaşlar. Evet, kartlarımızı açıkladık, değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.